Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS lisans, ön lisans çalışmalarına hız kesmeden devam ediyoruz ve Osmanlı tarihinden sizler için 3 tane güzel sorum var. Hiçbir gitmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Son soru Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden, o soruyu siz çözeceksiniz değerli arkadaşlarım. Hadi bakalım. O soruyu bekliyoruz. Önce şunları bir çözelim. İlk sorumuz, şöyle yakınlaştıralım biraz. Ne diyor hocam? Osmanlı Devleti'nin özellikle kuruluş yıllarında göçebe unsurları yerleşik hayata geçirmeye çalışmasıyla aşağıdakilerden hangisini hedeflememiştir? Biz bu sisteme ne diyorduk? Biz bu sisteme iskan politikası diyorduk değil mi? Yani yerleştirme politikası. Şimdi iskan politikası doğrultusunda vergileri düzenli toplayacak mısın? Düzenli toplayacaksın. Göç edilen kitleyi yönetebilecek misin? Yönetebileceksin. Çünkü bunlar göçebe ise tek bir yerden yönetemezsin. Ama bunları yerleşik hayata geçirirsen göç edilen kitleyi rahatlıkla yönetebilirsin. Fethedilen bölgelerde kalıcılığı sağlayacak mısın? Sağlayacaksın. Bölgeyi Türkleştirip İslamlaştıracak mısın? Yapacaksın. Halk arasında yaşanabilecek muhtemel çatışmaları önlemek. Çünkü bölgeye yakınsın. Çünkü bu sistemi sen kurmuşsun. Tamamdır. Anadolu siyasi birliğini kısa sürede sağlamak. Ne demiştik değerli arkadaşlarım? Anadolu siyasi birliğini sağlamak için özellikle beylikleri kontrol altında tutman lazım. Mesela Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama yolunda ilk adımı kim attı? Orhan Bey attı. Ve Karesi oğullarını Osmanlı topraklarına kattı. Bir başka örnek mesela 1. Murat savaş yoluyla değil de barışçıl yollarla Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya çalıştı. Germiyanoğullarını vasiyet yoluyla, Hamitoğullarını altın yoluyla Osmanlı topraklarına kattı. Cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuz şöyle. Bu soru benim kitabımdan değerli arkadaşlarım. Bakalım doğru yapabilecek misiniz? Farklı farklı <laughs> kaynaklardan seçmeye çalışıyorum. Çünkü soru bulmak gerçekten zorlaşıyor. Sınava yakın sorular bulmak zorlaşıyor. Sazlıdere Savaşı'ndan sonra Edirne'nin alınması hangi savaşa sebebiyet vermiştir? Sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Edirne Osmanlı topraklarına katıldıktan sonra Haçlar artık birleşeceklerdi. Ve bunun sonucunda ilk Osmanlı Haç Savaşı olan Sırpsındığı Savaşı gerçekleşecekti. Sırpsındığı Savaşı'nın komutanı kimdir? Hacı İlbey'dir. Koyunhisar ilk Osmanlı-Bizans Savaşı. Turna'da bu savaşın sonucunda Yavuz Sultan Selim Anadolu Türk siyasi birliğini kesin olarak sağlamıştır. Mohaç Meydan Kanuni Sultan Süleyman'ın Macarları 2 saatte nakavt ettiği savaş. 40 Dilim Savaşı Kadı Burhanettin ile Yıldırım Beyazıt arasında gerçekleşen savaştır. Cevabımız Sırpsındığı Savaşı olacaktır. Diğer sorumuz. 1856 Islahat Fermanı'na karşı 1859 yılında İstanbul'da ortaya çıkan ve Sultan Abdülmecit'i tahttan indirerek eski düzeni yeniden kurmayı amaçlayan darbe girişimi aşağıdakilerden hangisidir? Edirne vakasıyla 2. Mustafa tahttan indirildi. Niye hocam? Bu vaka niye çıktı? Bu vakanın sebebi ne? Bu vakanın sebebi 2. Mustafa'nın yetkileri Şeyhülislam'a devretmesidir. Şeyhülislam Feyzullah Efendi'dir. Patron Ali isyanı ile 3. Ahmet tahttan indirildi ve Lale Devri sona erdi. Kabakçı Mustafa isyanı ile 3. Selim tahttan indirildi.
Kuleli vakası doğru cevabımız. Vakayı Vakvakiye 30'a yakın devlet adamının çınar ağacına asılması olayıdır. Bu olay 4. Mehmet dönemine denk geliyor. Cevabımız Kuleli vakası. Sonuç başarısız. Umarım 3'te 3 yapmışsınızdır. Şimdi geldik sizin için hazırladığım soruya. NATO'ya karşı Doğu bloğu ülkeleri arasında askeri işbirliğini artırmak için aşağıdakilerden hangisi kurulmuştur? Hadi bakalım. Diğerleri hakkında bilgiler verebilirsiniz. Diğerleri hakkında yorumlarda konuşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Şıklara baktığımızda Komekon, Kominform, Varşova, Küçük Antant ve Antikomintern'i vermiş. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle, bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.